Herkese selam reisler. Yeni bir seriyle ekranınızdayım. Bugün sizlerle beraber Sherlock Holmes Crimes Punishment serisine başlıyoruz. Alt yazılar yama kurulu. Alt yazıları açtım ama yine de kontrol edeceğim sizlerle bir. İşte ayarlardan bir kontrol edelim. Video. Detay kalitesi falan yüksekte. Bazı ayarlar yüksek, bazı ayarlar orta derecede. Oyun içine geldim. Burada altyazılarımızın açık olduğunu ve Türkçe dilinin seçili olduğunu görüyorsunuz. Yeni oyun diyorum ve maceramıza başlıyoruz. Herkese iyi seyirler. Ukraynalı yüz cennetliklerin anısına. İlk defa oynayacağım ben. Bakalım ne yapacağız, nasıl bir hikaye bizi bekliyor. Gizemli olaylar, gizemli vakalar. Sherlock Holmes kitaplarını okuyanlar bileceklerdir. Güzel bir oyun bizi bekliyor açıkçası. Mycroft Holmes da burada. Sherlock'un abisi. Kitaplardan tanıdığımız. Kara Peter'ın kaderi. İlk vakamız. Kara Peter'ın kaderi. Hadi bakalım nasıl bir şey olacak. İyi seyirler. Kanala abone olmayı ve videomuza beğeni atmayı unutmayın. Yarın da Sherlock Holmes bölümü gelecektir. Bilginiz olsun. Onu da izleyebilirsiniz. Eğer sayfadan izliyorsanız beğenip sayfayı takip etmeyi unutmayın. İhmal etmeyin. Bu çok önemli. Sadece dakikalar alan bir işlem. İyi seyirler tekrardan. Hoş geldiniz. Hadi bakalım ne olmuş? Vaka nedir? Dostoyevski okuyor. Kitabını niye yere attın lan? Hayırdır? Ne yapıyorsun lan Sherlock? Ne yapıyorsun oğlum? Manyak mısın lan? Holmes ne yapıyorsun Holmes? Holmes? Ne yapıyorsun Holmes? Adam manyak mısın lan?
Holmes, will you stop that?
Şunu yapmayı kesecek misin adamım? Allah sıkacak lan, kaç. Lan sıkacak.
You utterly mad.
Holmes yapma bunu. Sen tamamen çıldırmışsın. Sherlock ne yapıyorsun Sherlock? Doktor Watson'ı korkutuyor. Adı Watson'ı galiba.
Stop, Holmes!
Holmes dur. Lan dur.
Is that you, Watson?
Evet Watson.
Yes, of course it is. And you almost killed me.
Beni az kalsın öldürüyordun.
Nonsense. I was aiming for the vases.
Ben vazoları nişanlıyordum. Oğlum bana isabet edecek.
Blindfolded? You...
Ne yapıyorsun?
Watson, quiet, please. I'm trying to concentrate.
Konsantre olmaya çalışıyorum. Vazoları sıkıyormuş. Sağlamadım ha. Okey. Kelepçe çıngırdaması. Polis memuru.
Dokuzuncu adımdan kaçınıldı. Müfettiş Lestrade.
Ah, Lestrade. What is it this time?
Lestrade, bu sefer ne oldu?
He can see me.
İsleri mi var?
Well, here it is, and it's a good one, Mister Holmes. A gentleman by the name of Peter Carey, also known as Black Peter, has been murdered.
Peter Carey isminde bir beyefendi aynı zamanda Kara Peter olarak da bilinir, öldürülmüş.
A sailor, most probably.
Bir denizci büyük ihtimalle, değil mi?
What happened here?
Burada ne oldu?
Oh, Mister Holmes, how could you?
Bay Holmes, bunu nasıl yaparsınız?
It's the only exercise I've had all week. A grateful client from Limoges sent me a vase collection this morning.
Egzersizmiş. Vazo koleksiyonu yollanmış Holmes'e.
I couldn't think of a better use for it.
You're out of your mind.
Kesinlikle aklını kaçırmışsın.
I missed four out of ten.
on taneden dördünü ıskaladım.
Given you were blindfolded, that was very good.
Gözün bağlı olduğunu düşünürsek bu oldukça başarılı.
Can I have a try?
Am I the only sane one here?
Bu arada akıl sağlığı yerinde olan tek kişi ben miyim?
I suppose that Watson is right, Inspector.
Galiba.
A little brain work would be preferable now.
Biraz beyin egzersizi yapmak şu an için tercih edilebilir. Şimdi lütfen bize Kara Peter'dan bahset.
Do please tell us more about Black Peter.
Peter Carey, born in eighteen forty-five and fifty years old.
bin sekiz yüz kırk beş doğumlu, elli yaşında hırslı birisi.
An ambitious sort, he achieved much success in seal and whale hunting around Scandinavia.
İskandinavya civarında ayı balığı ve balina avı konusunda birçok başarı sağladı.
Retired in eighteen eighty-four with a small fortune. He invested his money in a property called Woodman's Lee, near Forest Row in Sussex.
Emekli olmuş. Pekala. Parasını da bir gayrimenkule yatırmış.
It was where he lived for six years and where he was found dead yesterday.
altı yıl boyunca orada yaşamış. Ve dün orada ölü bulunmuş.
Has the investigation already begun?
Soruşturma başladı mı? Peki.
Yes and no.
Hem evet hem hayır.
In fact, this crime is so mysterious that I would prefer you to join me down there.
Aslına bakarsan bu olay o kadar gizemli ki olay yerinde bana katılmanı tercih ederim.
Give me half an hour to prepare, Inspector.
Bana hazırlanmak için yarım saat verin müfettiş.
Take your time and join me there.
Acele etme ve bana orada katıl.
I have to go through the yard first.
Önce Scotland Yard'a uğramam gerekiyor.
The Merry Men struck again.
Neşeli adamlar yine saldırdı. Bu sefer ne yaptılar?
What have they done this time?
They robbed a powder reserve.
Barut deposunu soydular.
I'll meet you at Woodman's Lee, Mister Holmes.
Pekala müfettiş, görüşürüz orada.
I should help Missus Hudson here. I also have several appointments that I must keep this afternoon.
I shall go alone, then.
O halde tek başıma giderim ben de. Watson öyleyse. Şimdi dava defteri ve sorgudaki anlık gelişiminiz, görevleri, kanıtları vesaire kontrol etmek için tab tuşuna bas diyor. Markter'in profili bu, bu şekildeymiş. Bilgileri zaten biliyoruz az çok. Woodman'lı'ya yerleştiği söyleniyor. Pekala, burada ne varmış? Barker Sokağı. Burada ne var? Görevler. Peter Carey'in cinayetini araştır. Birinci görevimiz. Woodman'lı'daki cinayet mahallini incele. İkinci görevimiz. Ve kendi dolabından giyecek bir ceket seç ve Woodman'lı'da Lestrade'e katıl. Pekala. Halledelim bakalım. Görüşürüz adamım. Bir şey diyor musun Watson?
You go along to Peter Carey's house. Missus Hudson and I will take care of the mess you've made here.
Barnison ve ben bunu temizleyeceğiz. Pekala. Kolay gelsin. Bir şey diyor musun? Etkileşime geçebiliyor muyum? Onu merak ediyorum.
Oh, what a mess! What a terrible mess!
Dağınıklıktan şikayet ediyor. Aç bakalım şu kapıyı. Aç hocam. Dur lan.
Hayal etme yeteneğini yaptık. Bir dakika, kapıları neyle açıyoruz? Dur ya. Bir dakika. Kapıyı neyle açıyoruz? Nasıl oynanıyor oyun? Kapılar nasıl açılıyor? Etkileşimi nasıl geçiyoruz? Sherlock kabiliyeti, hayal başlatıyoruz. Ee, kapılar neyle açılıyor hocam? Kapılar. Eylemler. O zaman açılması lazım. Ha, dışarı çıkıyor burası. Bir dakika lan dur. Dışarı çıkmayacağım ben, dur. Dışarı çıkıyormuş. Ben de niye yapamadım diyorum ya. Oyunda biraz yeniyim de. Ee, üstümüzü nereden giyeceğiz? Ha, şuradan mı? Yo. Odamıza girmemiz gerekmiyor mu? Allah Allah. Burada mektuplar falan var. Şuraya bir girelim. Herhalde buradadır. Makyaj masasıymış. Bir saniye. Üzerimizi değiştireceğiz alt tarafı. Aynen burada. Buradaymış, tamam. Evimizi keşfediyoruz. Neler varmış? Sabahlık diyor. Denizci kıyafeti, serbest takım, gündelik takım, siyah takım. Başka var mı? Peki. Şuna takılalım o zaman, aynen. Giydik mi? Onaylamadım ama giymişiz. Güzel. Başka bir şey yapmayacağım. Gidebiliriz. Me- mektuplar var. Onlara bir bakabilir miyim ben? Neymiş?
This is where I keep my post.
Ha, peki.
My archive.
Benim dokümanlarım, ihtiyacım olduğuna bakabilirim.
I can always consult with it if needed.
O zaman gidelim. Dur, odanın niye kapısı açıyorsun? Dur, oda değil. Gidiyoruz. Osmanlı'ya gidecektik. Oraya bir gidelim bakalım. O vakayı bir incelememiz lazım. Olay mahallini. Şu anda gidiyoruz. Güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Uzun soluklu olur mu? Onu bilmiyorum. Kaç tane vaka, dava var bunu bilmiyorum. O bitince çözmeye çalışacağız. Elimizden geldiğince Sherlock'la olay mahalline geldik. Yükleme ekranları çok uzun sürmüyor. En azından bir iki üç dakika falan sürüyordur. Merhabalar.
Mister Holmes, I'm over here.
Bay Holmes.
Come on.
Buradayım. Geliyorum, bekle. Bir görev tamamlandı. Şöyle bakacağım. Onu da yapmışız. Cinayet mahallini inceleyeceğiz bir.
Bahçe inceleyeceğiz detayına göre.
It seems that the garden was well maintained.
Bahçeyi de iyi ilgilenmişler. Güzel. Burada ne var? İçeri girebiliyor muyum? Giremiyorum peki. Yukarı çıkacağım o zaman. Bahçe.
It seems that the garden was well maintained.
Aynı şeyleri tekrar söylüyor Sherlock. Detayına kadar bakmam gerekiyor. Ne olmuş ne bitmiş diye. Adamım geldim. Müfettiş geldim ben. Ceset nerede?
Inspector Lestrade, when will you remove my husband's body? It's sacrilegious to leave him here like this.
İncelemeye geldik.
As soon as we can, Missus Carey, I assure you.
En kısa zamanda
Allow me to introduce you to Mister Sherlock Holmes. He's a detective.
indireceğiz o cesedi oradan.
No doubt you've heard of him. I'll wait for you in front of the cabin, Mister Holmes.
Tamamdır, inceleme yapalım bir. Olay yerini bir inceleyelim.
My condolences, Missus Carey.
Taziyelerimi iletiyorum Bayan Carey.
Thank you, Mister Holmes.
Olağan dışı bir şey oldu mu? İlk önce bunu sormak istiyorum.
Madam, can you tell me if you saw or heard anything unusual upon the night of the murder?
O gece duyduğunuz ya da gördüğünüz sıra dışı bir şey oldu mu?
At two o'clock in the morning, I heard a terrible scream.
Sabahın ikisinde korkunç bir çığlık duydum ama fazla önem vermedim o anda.
I thought nothing of it then. He would scream all the time he was drunk.
Sarhoşken sürekli bağırır çağırırdı. Cinayetten önceki akşam.
Can you please tell me what occurred on the evening of the murder?
Bana cinayetin gerçekleştiği akşam neler olduğunu anlatabilir misiniz?
Well, Peter got drunk in the evening.
Peki, Peter akşam sarhoş oldu.
He was in such a terrible temper.
Berbat bir öfke durumundaydı.
Usually whenever that happened, he'd stay all night drinking in his cabin before passing out.
Genelde böyle zamanlarda sızana kadar barakasında içerdi. Ceset ne zaman bulundu?
Do you remember at what time you found your husband's body?
Kocanızın cesedini ne zaman bulduğunuzu hatırlıyor musunuz?
In the morning, at around seven o'clock, I noticed the cabin door was open, but I didn't go in to take a look, for I knew my husband would not have liked it.
Sabah saat yedi gibi. Barakanın kapısının açık olduğunu gördüm. Ama içeriye girip bakmadım. Bu kocamın hoşuna gitmezdi.
At around ten o'clock I dared to glance in through the door and, oh dear.
Saat on gibi kapıdan şöyle bir baktım ve... Aman tanrım. Ziyaretçisi oldu mu?
Was your husband accustomed to receiving visitors?
Kocanızın sık sık ziyaretçileri olur muydu?
Oh, no, I don't think so.
Hayır, sanmıyorum. Yani çok fazla arkadaşı yoktu.
I mean, he didn't really have many friends. He lived quite an isolated life here, after his retirement.
Emekliliğinden sonra burada sessiz sakin bir hayat yaşıyorduk. Bahçıvan var mıydı? Bahçıvanınız?
The garden is very large and well maintained.
Bahçe oldukça büyük ve iyi düzenlenmiş.
Do you employ someone to look after it?
İlgilenmesi için birisini mi tuttunuz?
It is true there is a lot of work, but my husband took care of it himself.
Doğru. Çok fazla iş var bahçede ama kocam kendisi ilgilenirdi. Pekala. Tüm sorulara yanıt aldığımıza göre ne yapıyoruz? Gözle mi bakacağız? Ne yapacağız? İnceleyeceğiz. Peki. Şöyle. Taş. Peki. Kadını inceleyeceğiz. Bahçe eldivenleri. Bu neymiş? Tepeli baştan kara. İlerlemeye devam. Şu neymiş? Bunda bir şey yok. Birkaç şey daha arıyoruz. Katolik tesbihi varmış. Onu da ilk defa görüyorum. Başka bir şey daha kaldı. Bir şey gözden kaçıyor galiba. Ne kaçırıyoruz?
Ne kaçırıyor olabiliriz? Sherlock. Kuşevi. Bunu kaçırıyormuşuz. Pekala. Karakter portresi tamamlandı. Her şey zamanla kolaylaşacak.
You have indeed suffered a great loss, Missus Carey.
Büyük bir kayıp yaşadınız Bayan Carey.
Nevertheless, I believe it will be less of a burden for you soon.
Ama yine de zamanla her şeyin rahatlayacağına inanıyorum.
Yes.
Peter ile yaşamak hiçbir zaman kolay olmadı ama yine de kocamdı.
Life with Peter was never easy, but he was still my husband.
He was different, wasn't he, when you first met him upon your return from Plymouth?
Farklıydı değil mi? Plymouth'tan döndüğün zaman, onu ilk gördüğün zaman.
Yes, Mister Holmes.
Evet Bay Holmes.
Oh, my goodness, but how do you know about that?
Aman tanrım, bunu nasıl bildiniz?
Never mind.
Unut gitsin. Niye unut gitsin dedin ya? Bir dakika. Bir dakika.
You have indeed suffered a great loss, Missus Carey.
Neden öyle oldu ya? Basılı mı tutmam gerekiyordu?
Nevertheless, I believe it will be less of a burden for you soon.
Yes.
He was different, wasn't he, when you first met him upon your return from Plymouth?
Allah Allah. Niye unut gitsin dedik ki?
Yes, Mister Holmes.
Bunu nasıl bildiniz?
Oh, my goodness, but how do you know about that?
Bunu nasıl yapacağız? Ha şimdi oldu. Basılı tutmam gerekiyormuş. Pekala. Ee, bunu nasıl söyleyebiliriz? Kanıt araştırıyoruz ama bence bir maktulün profili diyebiliriz bak. Olabilir. Olmadı. Doğrusu cevabı seçin diyor.
You have indeed.
Peki. Buraları geçiyorum hızlıca.
He was different, wasn't he, when you first met him upon your return from Plymouth?
Bunu nasıl bildiniz diyecek. Plymouth'tan döndüğünüz zaman diyor. Plymouth'u nereden biliyorsunuz diyor.
Yes, Mister Holmes. Oh, my goodness, but how do you know about that?
Gönder bana. Q'ya basmam gerekiyor. Bastım. Hac'la alakalı bir şey olabilir mi? Olabilir aynen.
You undertook a pilgrimage to the Cathedral of Santiago de Compostela when you were young.
Santiago, Santiago de Compostela Katedrali'ne bir hac yaptınız.
That much is evident from the rosary in your hand.
Gençliğinizde. Elinizdeki tespih yeterince kanıtıyor.
The shortest route for the pilgrim from England to Spain is from Plymouth.
Bravo. İngiltere'den İspanya'ya en kısa hac yolu Plymouth'tan geçiyor.
I believe that you met Peter Carey as a young sailor there, and you married him soon afterwards.
Peter Carey ile genç bir denizciyken tanıştığına ve sonrasında evlendiğinizi düşünüyorum.
That is indeed what happened, Mister Holmes.
Dediğimiz gibi olmuş.
How extraordinary.
İlginç değil mi? İlginç. Sherlock Holmes bu.
Thank you, madam.
Bilir. Kesinlikle. Şimdi yeni şeyler öğrendik. Judith Carey hakkında bilgilere bakalım. Ondan sonra da bir yer inceleyebilirsek inceleyelim. Ondan sonra bölümün sonu diyelim. Sonraki bölümde incelemeye devam. O mahallini henüz inceleyemedik. Judith tepeli baştan kara kuşlarının bulunabileceği İskoçya'da Strathspey ve Inverness'in çam ormanlarına yakın bir köydendir. Dindardır ve genç bir kız iken Santiago de Compostela Katedrali'nde Aziz James'in yolu hac vazifesini yerine getirmiştir. Okuyamadığım bazı şeyler, telaffuz edemediğim bazı şeyler varsa kusura bakmayın, elimden geldiğince telaffuz etmeye çalışıyorum. Hac'la alakalı bilgi gelmiş, delil gelmiş bize, ona da bakalım. Judith Carey, Peter ile olan mutsuz evliliği yüzünden zor bir hayat geçirmiş. Oldukça dindar. Gençliğinde Aziz James'in yolu haccını gerçekleştirmiş olan Katolik bir kadın. Pekala, ne yapıyoruz şimdi?
Bizim buraya girmemiz mi gerekiyor? Öyle bir şey mi olacak? Bakalım. Buraya girebiliyor muyuz? Hayır. Ne yapacağız peki? Bir dakika. Ne yapmam gerekiyor? Cinayeti nereden araştıracağız peki? Buraya girebiliyor muyuz? Hayır, giremiyoruz. Allah Allah, aşağıda mı? Polis memuru, bir konuşalım.
Mister Holmes?
Bay Holmes. Giremiyor muyuz peki? Aşağıda olabilir mi? Olabilir. Dur. Aşağı inmem gerekiyor galiba. Dur lan. Aşağıda olabilir. Merhabalar. İnce detayları bulmak için diğerlerinin göz attığı şeylere bakmamız gerekiyormuş. Peki. O nasıl olacak? İncelemeye devam. Nasıl yapacağız onu? Yoksa kaçırdığımız bir şey mi var? Neyse. Biraz beklesin.
Peter Carey's body is inside the cabin.
Barakanın içindeydi. Hiçbir şeye dokunmamaya çalıştık.
We took care not to touch anything.
Pekala. Burayı bir inceleyelim. Barakanın içindeymiş cesedi. Peter Carey'in. Bir bakalım.
The door is locked.
Kapı kilitli.
Wait just a moment, Mister Holmes, and I'll open it.
Bir dakika bekleyin Bay Holmes. Ben açacağım.
I locked it yesterday to ensure that no one should enter the cabin and tamper with the evidence.
Dün ben kilitlemiştim. Kimse barakaya girip kanıtlarla oynamasın diye.
Ah, good thinking.
İyi düşünmüşsün.
Hello, hello, hello.
Merhaba.
What is it, Lestrade?
Açabilecek misin? Ne oldu Lestrade?
It seems to me that someone has tried to force it, Mister Holmes.
Birisi kapıyı zorlamış gibi duruyor. Yapma be.
Let me see.
Bir bakayım. İncele kapıyı. Şöyle inceleyeceğiz. Çizikler mevcut.
These scratches are fresh.
Bu çizikler henüz taze. Bir girmeye çalışmış. Biri girmeye çalışmış.
You're right. Someone tried to force open the door.
Haklısın, birisi kapıyı zorla açmayı denemiş.
I swear these scratches were not here yesterday.
Bu çiziklerin burada olmadığını yemin edebilirim.
Our mysterious visitor came here last night.
Gizemli ziyaretçimiz dün gece gelmiş.
Well, he's not the man for the job.
Bu iş için doğru kişi değilmiş. Zor bir kilit değil.
This lock is not a difficult one.
Perhaps he did not have the right tool.
Belki de doğru alet yoktu. Artık kapıyı açalım da bir girelim ya. Aç kapıyı, bir girelim artık buraya. Bir inceleyelim. Evet, cesedimiz nerede? Yok artık lan.
What a terrible way to die.
Ölmek için ne kadar da kötü bir yol. Sonraki bölümde bu cesedin inceleyeceğiz. Nasıl öldüğüne dair kanıtlar, deliller bulmaya çalışacağız ve kim bunu yaptı bunu öğrenmeye çalışacağız. Çünkü intihar olamaz. Kendi kendini öldürmüş olamaz. Yani biri cinayeti ya işlemiş diyebiliriz. Sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.